Bugün hem tarz isteyenler hem de uygun alım maliyetleri isteyenler için güzel bir motosikletle beraberiz. Royal Enfield Hunter üç yüz elli. Bugün buraya kendisini konuk almamızda önemli etmenlerden biri olan kampanyasından biraz sonra bahsedeceğiz. Çok güzel ballı bir kampanyası var ama öncelikle motorundan bir başlamak lazım. üç yüz elli cc'lik tek silindirli hava soğutmalı, su soğutmalı değil, hava soğutmalı, yirmi beygir güç veren ama yirmi yedi Newton metre tork veren bir motoru var. Bu motor torka göre ayarlanmış vaziyette. dört bin devirde maksimum torkunu veriyor. Yani bu da neredeyse debriyajı bıraktığın andan itibaren tö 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 diye gidebileceğin anlamına geliyor. Şimdi tö tö tö'den kastımız ne? Sesi de tam onun gibi, bak sese bak. Böyle eski Jawa'ları andıran, biraz daha eski tip motosikletlerdeki o ruhlu sesleri andıran bir sesi var. Ben sesini açıkçası fazlasıyla beğendim. Orijinal egzozda acayip güzel geliyor. Hatta böyle yanından falan geçerken de ulan ne geliyor böyle bir dedirtiyor insana. Çok güzel bir tınılı egzozu var, sesi var. Ee, bu emisyon standartlarında böyle bir ses yakalamış olmaları açıkçası beni mutlu etti. Kullanırken keyif veriyor. Size bloğun torkunu şöyle göstereceğim. Bak şimdi biri aldım. Kalktım. İkiye attım. Kendi kendine gidecek bak. Kendi kendine gidiyor. Üçe atacağım. Üçte de hafif öksürdü gidiyor. Bakalım dört. Dört yer mi? <laughs> Dörtte de kendi kendine gidiyor şu anda. Beş yer mi? Beş. Beş yer mi? Biraz öksürdü. Vallahi beşte kendi kendine gidiyor. Torka bak ya. İşte torkun farkı. Gidiyor yani şu an. Hafif öksürse de gidiyor. Bak gaz açayım. <laughs> yirmiden çekti vallahi. beşte yirmiden çekti. Vallahi helal olsun. Biraz bir kara tren efekti verdi ama bakayım alayım beşe. Vallahi helal olsun. Hava soğutmalı motorların su soğutmalılara göre emisyon standartlarını geçme manasında bir dezavantajı var. Su soğutmalar daha rahat geçiyor. E peki bu adamlar bunu niye hava soğutmalı olarak üretti? Madem bu zor emisyon standartlarından geçmek böyle bir sıkıntısı var. Niye böyle bir şey yapıyorlar? O da düşük maliyet çıkartabilmek, işte daha bakımsız, daha e, işte bir şeyle uğraşmadan Daha uzun kilometre gidebilmesini sağlamak. Buradaki amaç işte Hindistan şartlarında malum adamlar dağın başında kullanıyor, şeyde kullanıyor, yıllarca biniyorlar. altı kişi neredeyse aileyle biniyorlar bunlara. Oradan gelen bir alışkanlık, bir beklenti var. Oralarda da böyle motorlar daha çok tutuyor. Artı olarak tabii ne yapabiliyor bu şekilde? Üretim maliyetini bayağı bir aşağıya çekebiliyor. Dolayısıyla e, burada hava soğutmalı bir motoru ben bir negatif olarak görmüyorum. Ama hani su soğutmalı olsa, daha güçlü bir motor olsaydı daha güzel olur muydu? Evet, daha güzel olurdu ama e, nasıl diyeyim ben sana bunu? Abi verdiğin paraya karşılık aldığının hakkı var mı dersen verdiğin paraya karşılık aldığının hakkı var. O yüzden hani çok da nasıl diyeyim ya bunu böyle şöyle yapsaydınız bu olmamış etmemiş falan değil de olsaydı güzel olurdu klasmanında bunu tutuyorum. Şunu da eklemek lazım. Uzun yol kullanımında vesaire herhangi bir şişme, bir sorun, bir sıkıntı yaşamadım. yüz on yüz yirmi arasında hızlara güzel tutunuyor. Bir sorun yok. Bizim de yakıt tüketimimiz normal günlük bir kullanımda hem şehir içi hem şehirler arası böyle gider gelirken sakin ama hani normal bu motorun tarzına uygun bir şekilde rahat bir gidişle iki buçuk ile üç litre arasında bir yakıt tüketimi oldu. Oldukça da ekonomik. Ben bu kadar ekonomik olmasını bu hacimde açıkçası beklemiyordum. Bayağı bir az yakıyor yani kendisi. Herhalde biz işte seksen sabit gidelim falan desek iki litre gibi yakacaktı. Bence muazzam tüketimler olarak görüyorum ben bunu. Dediğim gibi işte Hintliler böyle az yakan motorları falan çok seviyor. Düşük maliyetli az yakan, güzel gözüken motosikletleri çok seviyorlar. Bize de bu kültürün yansımasını burada görebiliyorsun. Fena mı oldu? Bence fena olmadı. Gayet de güzel oldu.
yüz yüz on kilometre arasını rahat rahat böyle taşıyor. Bunu yaparken de ne ses var ne titreşim var. Hiçbir şey yok. Yakıt tüketimi de gayet düşük bir şekilde gidiyor. Böyle sürerseniz gayet mutlu olursunuz. Bana göre en mutlu hızları yüz yüz on gibi. Buralarda sessiz sedasız gidiyor. yüz yirmi üstüne de çıkıyor ama onun için gazı biraz daha tabii fazla çevirmek gerekiyor. Böyle gıdım gazla yüz yüz on arası ilerleyebiliyorsunuz.
Gelelim bunun en güçlü olduğu yer tasarıma. Yani malzemelere bakıyorsun, hiçbir şekilde kötü bir tasarım yok. Bütün hepsi etli etli, bir yere dokunduğun yerde bir naylon dandik bir e, his yok ki çok uygun fiyatlı bir motosiklet olmasına rağmen. Yani bu motor yüzde otuz yedi Ö T V ile e, geliyor ama ona rağmen iki yüz otuz bin lira gibi bir fiyatı var. Birçok iki yüz ellilikten mesela daha ucuz bir durumda. E, böyle bir durumu var. Baktığın her yerde düzgün, güzel kalite detaylarını görebiliyorsun. Boyada mesela burada çift renk var. Arada altın şeyi var. Bunların hepsi mesela elle yapılıyor. Çok acayip işçilik var burada mesela. Şuralar falan selesi çok güzel. Selede yine farklı bir tarzı var. Bunların hepsi çok tatlı, çok güzel detaylar. Yani ben motora baktığım zaman bu detayların arasında kaybolma işini burada yaşayabiliyorum ki o kadar basit gözükmesi gereken bir motosiklet olmasına rağmen ben burada ya oraya da bakıyorum, buraya da bakıyorum. Yani bir oturup durup bakarken bir hoşuma gidiyor. Güzel bir e, duruş var. Klasik, hoş bir e, nasıl diyeyim tarza sahip. Ucuz olduğunu hissettiren tek yer neresi dersen bence sadece ön farı. Arka stop led bu arada. Mesela arka stopu led yaptıysan sinyaller halojen olsun. O çok önemli değil. Bu arada sinyaller de güzel, böyle bayağı parlak şey yapıyor. Şimdi Hintlerde var bu. Far da bayağı parlak. Bir halojene göre gayet güzel gösteriyor ve fark edilmesi de gayet iyi. Ama hani ben şurada bir led olsun. Böyle biraz daha klasik tarza yakın güzel bir led olsun açıkçası isterdim. Çünkü motora baktığın zaman onu ucuz gösteren sadece tek ama tek bir şey var. O da buranın halojen olması. Ha, ampulü değiştirmek çok zor değil ama ben bunun Royal Enfield tarafından e, yapılmış bir L E D'le gelmesini şahsen tercih ederdim. Ha, o kadar kusur kadı kızında da olur dersen o da eyvallah. Yani aldığım, dediğim gibi verdiğim ve aldığım olarak baktığımda burada acayip bir fiyat performans var. Hazır sevmediğimiz bir detaydan bahsettik. Diğerinden de bir bahsetmiş olalım. O da bu tuşların yerleri. Alışması biraz zaman oluyor. Ha, alıştıktan sonra problem yok ama yani mesela selektör atmak için işte elim ister istemez buraya gidiyor. Burada böyle farklı bir e, selektör tuşu yapısı var. Ama buna biraz alışman gerekiyor açıkçası. Bunu alıştıktan sonra bir problem yok ama hani bunu alıştığımız şekilde yapmış olsalardı bence açıkçası daha güzel olurdu. Yani çok majör bir problem mi dersen değil ama en azından bunu da söylemek lazım. Bunun mesela Himalayan incelemesinde ben çok değinmemiştim ama beğenmediğini, bundan yana sıkıntı yaşadığını söyleyen birçok arkadaş olmuştu. Dolayısıyla hem onların da sesi olmak adına burada bunu söylemek lazım diye düşünüyorum. Biz detayları çok severiz biliyorsunuz. Bunda da oldukça fazla detay mevcut. Hemen ön tarafta mesela farın içinde çok güzel bir Royal Enfield logosu var. Aynaların üstünde güzel Royal Enfield logosunu yine yerleştirmişler. Mesela aynayı niye söylüyorum? Bu adam gidip de standart herhangi bir üreticiden e, no name bir ayna da alabilirdi ve üretim maliyetlerini gayet düşürebilirdi. Fakat burada kendisi gidip kalıp yapıp e, burada bir ayna üretme kararı almış. Bu da e, bence hoş bir şey. İşte burada deponun üstünde güzel krom bir parça var. Bu da yine açılıyor, kapanıyor vesaire bu şekilde. Ee, şuradaki logo detayları gayet hoş. Mesela burada bir katlanma var. Bu katlanmanın orada logo ikiye bölünüyor ve e, onun üstünden ayrı bir şekilde gidiyor. Bunlar gayet hoş detaylar. Ayaklıkların üzerinde yine Royal Enfield logosunu görebiliyorsun. Burada sele iki parça. Bu kısımda çizgi çizgi farklı bir yine parça kullanmışlar. Dikişle, nakışla buraya Royal Enfield yazmışlar. Şimdi mesela bunu nakışla yazmayıp e, soğuk damgayla yapması üretim maliyeti olarak ve vakit olarak çok daha ucuz bir şey ama adam buraya gidip nakış yapmayı mesela tercih etmiş. Bunlar ince, hoş, üretim maliyetini ve vakti arttıran ama e, bence önemli ve güzel detay. Mesela şunu görmek benim için çok önemli bir detaydı. Buraya nakış yapmak bayağı bir vakit abi. Bu çok ciddi bir vakit alıyor. Adamın bunu uğraşmış olması bence e, çok değerli. Öyle söyleyeyim yani. Ben buraya gelip soğuk damgayı yarım saniye içinde yapabilirim. Ama bu nakış hiç yoksa bir dakika, bir buçuk dakika falan tutuyordur. Bir saniye ile bir dakikanın arasında, bir buçuk dakikanın arasında üretim olarak böyle seri üretim e, tarafından düşünürsen ki Royal Enfield çok ciddi rakamlarda motosiklet üretiyor. Burada bunun çok ciddi bir e, emek ve şey farkı var. Bu önemli bir şey yani aslında buraya bakarsan. Onun dışında artçı tutamaklarının da yine burada çok kibar bir biçimde duruyor olması böyle hoş. Tut, tutma yeri de güzel, tutma şekli de güzel. Herhangi böyle keskin kıyı köşe bir şey yok. E, eller böyle geldiği zaman acıtacak herhangi bir şey yok. Onu da güzel hesaplamışlar, düşünmüşler. Yani böyle baktığınız zaman bir düşünülmüş, bir uğraşılmışlık. Evet, adamlar hem market hem de motosikletin konumlanması dolayısıyla uygun tarafa doğru gitmek zorunda hissetmişler. Yani ciddi bir fiyat performans baskısı var üstlerinde. Ama bunu olabildiğince tarz bir şekilde yapmaya da çalışmışlar. O sebeple bir takdiri hak ediyor diye düşünüyorum. Çünkü ucuz olacağız diye kişiliksiz olmamışlar. Marka kimliğini, marka kişiliğini ve işte e, sana da bunu hissettirecek şekilde korumuşlar. Demin iki beğenmediğimizi söyledik. Şimdi bir beğendiğimiz şeyi söyleyeceğim. O da kadran. Kadran hem tasarım olarak hem de doluluk olarak benim çok ama çok hoşuma gitti. Şimdi öncelikle burada çok güzel baktığımız zaman bir analog kadran görüyoruz. Hızı gösteren çok güzel bir analog kadran görüyoruz. Burada mili de görebiliyorsun aynı zamanda. Yani Amerika pazarındakine de farklı bir kadran vermemişler. Orta tarafta çok tatlı bir e, L C D ekran var. Güzel okunuyor. Güneşte vesaire de kendini bozmuyor. E, benzini görebiliyorsun. Odometren kaçta, tripin kaçta, bunların hepsini görebiliyorsun. Saat var, vites var. E, bunların hepsini görebiliyorsun. Oldukça güzel ve okunaklı bir ekran var. Peki sağ tarafta bir ekran daha var. O daha küçük bir ekran. Bu ne işe yarıyor kardeşim dersen, bu da Tripper. Bu normalde ayrı satılıyor ama bu iki yüz otuz bin liralık fiyatın içinde e, burada navigasyon uygulaması alabiliyorsun. Telefona bir uygulamasını indiriyorsun. E, oradan ondan sonra geçen yeri yazdıktan sonra turn by turn, yani viraj viraj, işte düz git. Sonra bir sonraki düz gittikten sonra hemen ileride sağa gireceksen şu kadar metre sonra sağa gir şeklinde buradan navigasyon alabiliyorsun. Bu kadar uygun fiyatlı bir motosiklette bunu alabilmek bence yani güzel bir nimet diyeyim. Royal Enfield'ın bize yaptığı güzel bir kıyak diyebiliriz aslında burada. Çünkü bunun fiyatının neredeyse dört tanesinden alabileceğim bazı Japon motosikletlerinde bundan yok mesela. Bunlar önemli, güzel küçük detaylar. Hayatımızı güzelleştiren motosikleti biraz daha kullandığın zaman ulan bu da güzel ya, adamlar iyi düşünmüş bunu falan diyebileceğin küçük ince dokunuşlar diyelim.
Şimdi Tripper'ı telefona bağladık. Bak buradan lokasyonu görebiliyorum gideceğim yere. Tabi trafiğe göre de çalıştığı için bana diyor ki şimdi ileriden yan yola gir. Çünkü ileride trafik tıkanacak büyük ihtimalle. O düz yoldan gitmek yerine bana yan yoldan gitmeyi öneriyor. Şu anda da kulağımda altı yüz metre sonra sağdaki çıkışa girin dedi. Peki abi bunu Türkçe olarak nasıl söylüyor dersen, adamlar bunu Google'la beraber geliştirdiği için aslında altyapı da Google'ın altyapısını kullanıyor. Bunun şöyle bir iyiliği var. Konumlar güncel. Yani özellikle başka e, firmalarla çalışan e, navigasyonlarda güncel konum sorunu hep yaşıyoruz maalesef. İşte bir yer kapatılmış oluyor, adres değiştirmiş oluyor. E, belki hatta yıllar önce adres değiştirmiş oluyor ama tabii onu orada bulamıyorsun. Böyle uygulamadan kullandığın zaman şey olduğunda maalesef e, Hani eski yere gidiyorsun, konum sıkıntıları yaşıyorsun vesaire. Burada şimdi Google'la beraber çalıştıkları için gayet güzel. Baksana bak bayağı söylüyor bana, dön diyor artık, dön dedi. Şimdi girmedim mesela oraya. Bu kadar küçük bir cihazda böyle bir çözüm yapabilmiş olmaları, bu kadar verimli bir çözüm yapabilmiş olmaları açıkçası benim çok hoşuma gitti. Google'la beraber çalışıyor olması da bence çok verimli. Bak görüyor musun, bak şimdi gel elli metre, otuz metre artık diyor çatalın sağına gir. İleriden de diyor ondan sonra çatalın soluna gir. Yani beni yan yola atıyor gene. Çok verimli ya. Çok güzel yani. Şu kadarcık alanı o kadar güzel değerlendirmişler ki inanılmaz hoşuma gitti.
Diğer bir hoşuma giden şey de frenleri oldu. Gayet büyük, A B S'li ve çok güzel frenleri var. Neye göre çok güzel? Abi sıktığın zaman gerçekten tutuyor ve duruyor. ByBre'leri zaten bilenler bilir. Ee, bunu frenler de oldukça e, başarılı. Normal bir şekilde yol yaparken freni sıktığın anda zınk diye duruyor. Öndeki de özellikle arkadaki frende bayağı bir büyük. Hatta arka frende bayağı bayağı duruyorsun neredeyse. Çünkü ağırlık dengesi de bu motosikletin biraz daha ona göre olduğu için arka frenin ee, nasıl diyeyim kullanılması çok daha efektif bir şekilde karşılık veriyor. Bütün ağırlık öne doğru yığılmadığından hem oturuş pozisyonu hem de motorun e, geometrisi sebeple burada arka fren çok güzel bir şekilde kullanılabiliyor. Yani ben frenlerini bayağı beğendim. Önde de arkada da A B S var bu arada. O da özel bir şey. Çünkü bu fiyatlarda e, hani kimi motosiklette arkada A B S bulamıyoruz. Genelde tek öne A B S yapılıyor. Bunda önde de arkada da A B S mevcut. Bir beğendiğimiz bir beğenmediğimiz gidiyoruz ya. Şimdi bir de beğenmediğimizden bahsedelim yine. O da lastikleri. Kötü değil. Bence bu havada biraz geç ısınıyor ama ısındıktan sonra tutuşu fena değil. Çok yatırdığın zaman biraz artık bir yere geldiğinde baba yani ben uygun fiyatlı bir lastiğim diyor sana orada. Onu hissettiriyor. Dolayısıyla sen de hemen sürüşünü bir tık ona göre geri çekiyorsun. Ama bu tabii bir performanslı gazlama motosikleti değil. Onu bir söylemek lazım. Ama her zaman daha iyi bir lastik bizim ee, nasıl diyeyim hayatımızı koruma anlamında bize bir artı yazıyor. Ha, uygun fiyatlı bir motosiklet, uygun fiyatlı bir lastik görmek bizi burada çok bozmadı ama ben olsam bunun lastiğini değiştiririm. Çünkü freni tutuşu o kadar iyi ki daha iyi bir lastik olsa acil bir durumda mesela ben fren yaptığımda iyi, daha iyi bir lastik benim fren mesafem de e, bayağı bir kısalır. Dolayısıyla burada bir combo etkisi var. Artı olarak da dediğim gibi viraja girdiğim zaman ben her zaman daha iyi bir lastikle daha güvenli bir şekilde girmeye yeğlerim. Yani aldığımda değiştireceklerimden bir tanesi bunun lastik olurdu. Günün sonunda sürüşünden ben çok keyif aldım. Gerçekten gayet güzel ve e, düzgün bir şekilde bir araya gelmiş bir motosiklet gibi hissettiriyor. Ucuz bir motosiklet kullanmışsınız gibi e, hissettirmiyor ve uygun fiyata böyle bir karakter bulabilmek de hani son dönemde özlediğimiz şeylerden bir tanesiydi. O sebeple de benim e, gönlümdeki yeri kendisinin ayrı bir yerde. Uygun fiyat demişken şimdi tabii kampanyalarından da söz etmesek olmaz. Şu anda iki yüz otuz bin lira gibi bir fiyatı var ve bunu gidip on iki taksitle alabiliyorsunuz. Gidiyorsun, selamünaleyküm, aleykümselam, on iki taksitten çektirdi. Bir de üstüne sana üç yüz elli litre kadar benzin hediyesi var. Yani bu motosikletin şimdi E, işte üç litre falan yaktığını düşünürsen ortalama neredeyse sana böyle bir seneye yakın yetecek bir burada benzin var. Yani böyle gönül rahatlığıyla gezebilmek de ayrı bir şey. Bayağı avantajlı, güzel bir konuma getiriyor. Yani hem on iki taksit var hem üç yüz elli litre yakıt hediyesi var. Bunlar hoş şeyler. Bence kaçırılmayacak şeyler. Kesinlikle ama kesinlikle Hunter üç yüz elliye bir şans vermeniz gerektiğini düşünüyorum. Ataşehir'deki K-Rides bayisine giderek, Royal Enfield K-Rides'e giderek, e, bir deneme sürüşü yapmanızı öneriyorum. Bence şaşıracaksınız ve beklediğinizden, ilk tahmin ettiğinizden fiyata göre ilk tahmin ettiğinizden daha iyi bir şey bulacaksınız. Benim şimdilik, e, Hunter üç yüz elliye dair söyleyebileceklerim bu kadar. Dediğim gibi kesinlikle bir şans verin. Çünkü şu anda özellikle şu kampanya şartlarıyla beraber kaçırılmaması gerektiğini düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bu video sizlere İnce Hesap tarafından kendi ihtiyaçlarımıza göre M S I bileşenleri kullanılarak oluşturulmuş bilgisayarımıza ulaştırıldı. İlk yorumdaki linkten farklı ihtiyaç ve bütçelere göre M S I bilgisayar sistemlerine ulaşabilirsiniz. Bize yıllardır verdiği destek için M S I'ye teşekkürler.
Come on, come follow me. Trust me, listen to me. This is.